Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi yeni e, kumandamızın televizyona tanıtımını yapacağız birlikte. Bu kumandanın Bluetooth özelliğinin çalışabilmesi için arkadaşlar televizyona mutlaka tanıtılması gerekiyor. Diğer Bluetooth'lu cihazlar gibi. Bunun için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Menü tuşuna basıyoruz ve ayarlar menüsüne gidiyoruz. Ayarlar menüsünde arkadaşlar T V ayarları menüsünde aksesuarların içine giriyoruz ve Bluetooth özelliğini öncelikle açıyoruz arkadaşlar. Açtığımız zaman arkadaşlar onun altında Smart Remove diye yeni kumandamızın arkadaşlar seçeneği çıkıyor. Şu anda bakın bağlı değil diyor zaten arkadaşlar. Henüz bir tanıtma işlemi yapmadık. Arkadaşlar bunun üzerindeyken arkadaşlar tıklıyoruz ve bir menü çıkıyor arkadaşlar. Arama başlat menüsü. Bu arama başlatma menüsünün üzerinde arkadaşlar iki tane e, tuşu arkadaşlar kırmızıyla işaretlemişiz. Yani diyor ki bakın Home ve Smart tuşlarına aynı anda basarak kumandanızı eşleşme moduna alın. Ardından uzaktan kumandanızı bulmak için arama başlatın. Yani ben kumandaya pili taktım arkadaşlar, çalışır konuma getirdim ve buradan arkadaşlar aramayı başlatacağım. Arama başladığı zaman da kumandanın üzerinde Home ve Smart tuşlarını arkadaşlar aynı anda basarak bir uyarı, e, ses uyarısı alacağım arkadaşlar. Buradan aramayı başlatıyorum şimdi ve kumandanın üzerinden arkadaşlar Home ve Smart tuşlarını aynı anda basıyorum ve bir bip sesi duymam gerekiyor. Arkadaşlar bip sesini duydum ve kumandam televizyon tarafından algılandı ve M A C I D'sini arkadaşlar bakın gösterdi. Bu durumdayken arkadaşlar OK tuşuna basıyorum ve kurulumu başlatıyorum arkadaşlar. Yani eşleştirme adımı başladı. Şu anda bağlantı kuruluyor ve bağlantı başarılı diye görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Artık benim kumandam arkadaşlar bu televizyonda kullanılabilir hale geldi. Arkadaşlar bu tanıtma işlemi yapıldıktan sonra Artık benim kumandamın infrared özelliği devreden çıkıyor ve Bluetooth'la televizyon üzerinden bir e, komut gönderme işlemi başlatılıyor. Arkadaşlar kumandayı şu anda televizyona tanıttık. Artık bu kumanda Bluetooth özelliğini kullanarak sadece bu televizyonda arkadaşlar kullanılabilir. İnfrared özelliği bu tanıtmadan sonra devreden çıktığı için başka bir televizyon arkadaşlar kumanda etmeyecek. Arkadaşlar şimdi kumandamıza eklenmiş iki tane özelliği arkadaşlar televizyonda size göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi sesli arama özelliği. Arkadaşlar ikincisi de mouse özelliği. Yani bu kumandanın içerisinde bir tane G sensör var. Dolayısıyla kumandayı arkadaşlar bir mouse gibi kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Televizyonda bir kanalı seyrediyorum. Şu anda T R T'yi seyrederken kumandanın üzerinde arkadaşlar mikrofon işaretine basarak konuşacağım. Sonra da arkadaşlar tuşu bırakacağım ve bir arama yapılmasını sağlayacağım. Kanal D. Arkadaşlar Kanal D ile ilgili bir arama başlattım. Bakın arama başladı. Değerli arkadaşlar, aramanın, sesli aramanın olabilmesi için televizyonumuzda arkadaşlar internet bağlantısı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Aksi durumda arkadaşlar burada gördüğünüz şekilde bir arama yapamazsınız. Peki ben sesli arama yaptığımda arkadaşlar nerelerde arama yaptı? Bakın bir televizyon kanallarında arama yaptı arkadaşlar. Kanalların içerisinde buldu bana. Yani Kanal D'nin arkadaşlar H D'sini ve Kanal D'sini buldu. Aynı zamanda YouTube'da arama yaptı arkadaşlar. Aynı zamanda NetRange'de bir arama yaptı. Yani benim uygulamalarımda bir arama yaptı. Ve arkadaşlar aynı zamanda Google'da bir arama yaptı. Yani e, birbirinden farklı arkadaşlar platformlarda arama yaparak bu e, aramanın olduğu bütün her tarafta bulabileceği bütün e, şeyleri, ögeleri buluyor ve bize liste olarak arkadaşlar getiriyor.
Arkadaşlar kumandamızın aynı zamanda arkadaşlar bir de mouse özelliği var. Onu da arkadaşlar kumandanın üzerindeki ok tuşuna basarak e, devreye alıyorum arkadaşlar. Şu anda ok tuşuna bastım. Bakın arkadaşlar ekranda bir mouse imleci çıktı. Ve bu durumdayken arkadaşlar istersem arkadaşlar normal menüler açıkken, herhangi bir menü açıkken de bu olabiliyor arkadaşlar. Menülerin üzerinde kullanabiliyorum bunu. İstersem arkadaşlar Internet Explorer'da kullanabiliyorum. İstersem de mağazada kullanabiliyorum arkadaşlar. Kolay bir kullanım olması açısından. Bu durumdayken arkadaşlar eğer ok tuşuna bir daha basarsanız bu özellik ortadan kayboluyor. Arkadaşlar bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum kumandanın. Kumanda arkadaşlar herhangi bir, bir şekilde yere bırakıldığında, bir masanın üzerine bırakıldığında ve üç dakika boyunca dokunulmadığında kendisini arkadaşlar standby'a alıyor. Tekrar kullanabilmek için kumandayı mutlaka elimize alıp bir kere hareket ettirmemiz gerekiyor ki tekrar kumandayı kullanabilelim arkadaşlar. Eğer kumandanın Bluetooth özelliğini kullanmak istemiyorsanız, yani infrared kumanda gibi kullanmak istiyorsanız o zaman arkadaşlar e, televizyonda tekrar ayarlar menüsüne gidip e, az önce yaptığımız e, şekilde kumandayı unutturarak tekrar kumandayı arkadaşlar e, infrared bir kumanda olarak kullanabiliyorsunuz. Bir kez daha şunu söyleyelim arkadaşlar. E, dört tane kritik özelliğimiz var. Bir, kumandayı ilk elinize aldığınız zaman bu kumanda arkadaşlar bir infrared kumandadır. Diğer kumandalarımız gibi çalışabilir. Eğer bir televizyona tanıtılırsa bir Bluetooth e, kumanda haline dönüşür arkadaşlar ve sadece o televizyonda kullanılabilir. Arkadaşlar kumandamızın sesli bir arama özelliği vardır ve aynı zamanda mouse olarak da kullanılabilir. Bunlar da e, yeni kumandamızı arkadaşlar e, özellikler olarak sıralanabilir.